İyi akşamlar değerli dostlar. Bugün borsa satıcılı bir şekilde hareket etti. Tabii bunun nedeni aslında biraz da gelen açıklamalardan kaynaklıydı. Sanki faiz indirimi erteleniyormuş gibi bir algı oluştu ve özellikle BOFA tarafında, banka tarafında satışlar gördük ki Xbank biliyorsunuz endeksi buralara kadar getiren bir sektör. Buralarda biraz kar realizasyonu olması da normal diye düşünüyoruz. Çünkü hatırlayın 10.205'e kadar çekilmemiz normal demiştik. Bu arada biraz da GAP'i aldık. Daha GAP'i alma durumumuz var. 10.165 diye dün akşam canlı yayında ifade etmiştim. Yine bu akşam bakarız detaylara. Şimdi 10.205 üzerinde durduğumuz sürece sorun yok. Zaten 10.000 kırılmadığı sürece ciddi bir riskimiz de olmayacak. Fakat burada daha önce de söylediğim gibi ben asıl olayları 25 Temmuz'dan sonra bekliyorum. Umarım o şekilde hareket eder. Yarın borsa kapalı, unutmayın. Çarşamba günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada global menkul değerlerde ENKAI için 92 lira hedef fiyat verdi. Bakalım hızlıca inşallah oraya gider. Bir artı bilgi daha. Bu İstanbul Borsa Eğitimi için kayıtlarımız devam ediyor. Unutmayın, sınırlı kontenjan, erken kayıt fırsatı var ve yarısı dolmuş durumda. Hepinize iyi akşamlar.